Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte bilgisayardan resim çizeceğiz. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hadi şuraya yazalım. Yazdık, tıkladık. Arkadaşlar bu arada ben Antalya'ya taşındım. Ben artık Antalya'dayım. Hemen arkadaşlar bakın şimdi Roblox işareti yapacağım. Şöyle şu bir. Hop, olmadı. Şuna tıkladık. Buradan getirirsek yok, bu sefer yine olmadı. Oldu ama olmadı. Hop, oldu. Çok iyi oldu. Arkadaşlar Roblox oynayanlar varsa abone olup like atsın. Siyah boyayacak şimdi bu. Şunu hemen gri mi yapıyor bakayım. Hop, gri yapıyormuş be. Gri yapalım. Diğerini siyahın açığını yapalım. Tam Roblox işareti oldu var ya. Şunu tekrar maviye boyayalım. Ay beyaza. Ha, beyaza boyayalım. Seni de boyayalım. Gel bakayım buraya. Hah, tamamdır. Arkadaşlar ben buraya Filistin bayrağı yapacağım şimdi. Ben... Neden o? He, beyazda ya. Beyazda olduğu için olmuyor. Siyaha geçiş yapalım. Şöyle. Tamam oldu. Hemen girişe tıklayalım. Şuradan şunu seçelim. Şöyle. Tamam. Bunu da böyle. Tamam. Böyle çizgilerini çekelim. Böyle. Şunun da çizgisini çekelim böyle. Tamamdır arkadaşlar, güzel oldu. Şimdi şuradan yeşil alalım. Sonra girişe tıklayalım. Hemen buna yapalım. Böyle. Sonra siyah. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi kırmızıyı alalım. Kırmızı da burası. Evet, tam bir Filistin bayrağı oldu. Arkadaşlar bu Filistin bayrağına bir sizden kaç like olsun? Sizden bir 100 like bekliyorum. 100 like. Bu neden siliyor? Normalde silmiyordu. Bu silgi neden siliyor? Normalde silmiyordu bu silgi. Bu silgi normalde silmiyordu arkadaşlar ama bir şey olmuş bu silgiye. Heh, tamam. Evet, şimdi silmiyor. Girişe tıklayalım. Buna tıklayalım. Şuraya büyült. Şuraya büyült. Şuraya büyült. Şuraya büyült. Evet arkadaşlar, şimdi giriş. Sonra beyaz. Sonra tekrar giriş, sonra silgi. Arkadaşlar şimdi gülen yüz yapacağım. Ne? Oha, yuh yuh. <laughs> Ne oldu öyle? Şimdik. Ne yapacaktım ben? Gülen yüz yapacaktım. Ben ilk önce şurayı bir beyaza boyuyor. Siyah oldu. Beyaz dedim, siyah oldu. Şuradan beyaz. Allah'ım. İkinci renk beyaz olmuş. Şimdi birinci renk beyaz. Heh. Yuh, ne oldu öyle? Arkadaşlar bu arada biz Antalya'ya taşındık. Yeter lan, silsene. Heh. Şükür. Ne? Hemen buna tıklayalım. Şuraya gelelim. Buna tıklayalım. Sonra ikinci renk. Siyah yapalım. Tamamdır. Buraya gel, buraya gel. Tamamdır. Burada seç silgi. Arkadaşlar şimdi bakın, gülen yüz dediğiniz böyle yapılır. Şöyle. 3 tane çapraz. 1, 2, 3. 3 tane de yatay. 1, 2. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne güzel oldu. Da şuraya bir tane daha ekleyeyim. Abartılı oldu değil mi? Hemen giriş. Beyaz. Şunu sil. Şunu sil.
Arkadaşlar şimdi böyle noktalarında hop hop hop. Arkadaşlar bu da küçük <laughs> küçük ağız oldu. Buraya. Buraya. Allah, yanlış yaptım. Bana. Nasıl yanlış yaparım ben? Ben hep düz yaparım. Ağlamak istiyorum şu anda. Gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz biraz. <laughs> Ben şunu şöyle hemen görünmeden. Ah, boş ver. Şöyle yapıyordum ben en son. Böyle. Sonra şunu şöyle yapalım. Ne oldu buna? <coughs> Çok değişik bir şey oldu be. Şöyle. <coughs> Ayakları çok komik. Ay Allah'ım ya. Şuna bak, bu büyük bu. Ta tıkı tu ta ta tıkı tu ta ta tıkı tu tıkı tu tu ta ta. Arkadaşlar bu böyle ya. Bam la dan da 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 da. Ben şunu aldım. Tamam. Silgiye geçelim. Siyah. O tatlı günlerimiz bir ana oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Şuna bakın, dümdüz çizgi çektim resmen. Ne güzel çekmişim çizgiyi. Hop. Hop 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 hop. Türk bayrağı çizeceğim. Bayrağı, evet. Arkadaşlar Türk bayrağı çizeceğim. Allah, ne oldu? Ya yürü git. Şimdi Türk bayrağı çizeceğim. Neden ben bunu seçtim şimdi? Direkt dikdörtgeni alırım. Şöylemesine bayrak çizdim. Şöylemesine bir bayrak çizdim.
Ya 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 şa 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 türküler çok yaşa. Oğlum. Ay var mı? Ay ay. Ay gibi bir şey var mı? Arkadaşlar kusura bakmayın. Umut orada yine bağırıyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Umut orada yine bağırıyor da. Siz kusuruma bakmayın.
Abi.
Ha.
Abi sen ne yapıyorsun? Şey, resim çizme videosu mu çekiyor?
He, resim çizme videosu çekiyorum. Arkadaşlar oldu mu?
Arkadaşlar ben de geldim.
Arkadaşlar Umut da gelmiş. Hoş geldin der mi?
Ay, abi bak arkadaşlar ne de biliyor.
<coughs> Yuh! Ne oldu lan buna?
Abi arkadaşlar ne de biliyor mu?
Ha. Ne diyeyim?
Şey Umut'a hoş geldin deyin.
Umut hoş geldin deyin.
Abi öyle mi dedim? Arkadaşlara diyeceğiz arkadaşlara.
Arkadaşlar Umut hoş geldin der misiniz?
Ben geldim, hoş geldim.
Ama elim boş geldim. <laughs>
<laughs>
Ne? Gülünecek bir şey yok.
Abi sanki arkadaşlar beni giydiriyor.
Ne çığlık atıyorum be.
<laughs>
Ay Allah'ım.
Ay Allah'ım.
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Allah'ım ben de sana geliyorum. <laughs> Abi sen ok mu yapıyorsun? Abi ok mu yapıyorsun?
Yok. Arkadaşlar çok kötü oldu ya.
Arkadaşlar çok kötü oldu ya. Ey çıldırdım. Abi sen çıldırdın mı?
Yok. Neden çıldırayım?
Ben çıldırdım.
Ya yeter be. Siliyorum bunları.
Sen sil şunları.
Arkadaşlar ne yapalım? Başka ne yapalım hemen? Şuradan kaleme geçelim.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Kırmızı çizelim, mavi çizelim. Her şeyi söyleyin siz.
Arkadaşlar devamı gelsin diyorsanız Umut kaç like atsınlar?
Aa! Kar yaptın anne için.
Arkadaşlar bu kalp abone olup like atanlara gelsin. Hemen.
Anne, anne, Mehmet sana kar yaptı.
Yuh!
Anne Mehmet sana kar yaptı. Gel gel. Gel gel.
Umut video çekiyoruz.
Gel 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 gel. Bak. Kayıp. Ahaha. Kayıp kayıp. Kayıp kayıp.
Şuraya şunun içine dikdörtgen yapalım.
Bakın. Abi
Ya Allah'ım ya Rabbim, neden hep unutuyorum? Kırmızıda kalmış bu. Yuh, ne oldu lan buna?
Ne oldu lan buna?
Şimdi hemen şuna şöyle bir adım yapalım.
<laughs>
Hemen şöyle çok dikkatli yapıyorum. Şimdi
Yes, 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 yes.
Tak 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 tak.
Abi havuz mu yapıyorsun?
He, havuz yapıyorum Allah'ım.
<laughs> Ödüm koptu vallahi. Sanki ödüm koptu.
Ne yapsak, ne yapsak,
Ne yapsak? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak.
Sen bir şey bilmiyorsun, daha videonun ortasında geldin.
<laughs> Ama ben de videonun ortasına geleceğim.
Yola 14 dakikadır mı video çekiyoruz biz?
Yok lan. Abi hakikaten değil mi?
Arkadaşlar şimdi buraya bir metin yazacağım.
Evet, metin yazacağız.
Şunu şöyle tıklayalım böyle hop. Şimdi buraya ne yazsak?
Mehmet.
S L M C N M Ler uyanma vakti.
Ben gidiyorum.
Aa, yazmıyormuş lan bu. Neyim yazıyor bu? Nasıl yazacaktık lan? Aa Allah'ım, yazıyor ama yazmıyor. S L M C C N M L U Allah uyanma vakti.
Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesi için 32
Arkadaşlar, ben tekrar geldim. Su içip geldim.
Şey 100 like, 100 like'ınızı alırım. Abone olup
Like atmayı unutmayın.
Yorumlara yorum yazmayı hiç unutmayın.
Yorum yazmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bekle bekle. Daha böyle hoşçakalın denmez. Hemen şuradan, nerede şu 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 şu.
Haydi abi.
Arkadaşlar, bu kalp abone olup like atanlara gelsin, tamam mı? Allah! Aa! Aa! Haydi hoşçakalın.
Bye bye.